Tam tam başlıyormuş. Merhaba arkadaşlar, YouTube videoma hoş geldiniz. Bugün farklı bir içerikle karşınızdayım. Kitap incelemeyi düşünüyorum. Ee, okuduğum kitaplardan bazılarını inceleyeceğim. Hatta kendime yeni bir içerik ürettim aslında. İnşallah beğenirsiniz. Birkaç video böyle ara ara okuduğum, beğendiğim kitapları, hepsini olmasa da bir kısmını size de örnek teşkil etmek açısından inceleyeceğim. İlk olarak incelemek istediğim kitap yakın zamanda bitirmiş olduğum William Golding'in Sineklerin Tanrısı kitabı. Bu. Bu kitap onun ilk romanı, Sineklerin Tanrısı. İlk önce yanılmıyorsam şiirde şansını deniyor, olmuyor. Hatta Şiirler adlı bir kitabı var. bin dokuz yüz otuz dört yılında yayınlamış olabilir. Ee, akademik olarak şansını deniyor, olmuyor. En son zaten ilk romanını yazıyor ve sonrasında da Yürü Ya Kulum. Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'na ait bir basım. Mine Urgan'ın çevirmenliğini yaptığı bir basım. Mine Urgan da gerçekten başarılı bir edebiyatçıdır. Çevirmenliğini de gayet iyi beğeniyorum. Kitabın genel konusuna bakacak olursak, ıssız bir adaya düşen Britanyalı çocukların başına gelenleri görüyoruz aslında. Sineklerin Tanrısı Mercan Adası'nın bir uyarlaması veya uygulaması sanılabilir. Ee, ama şöyle bir şey var. Mercan Adası ile Sineklerin Tanrısı temel açıdan benzerlik gösteriyor olabilir. Fakat hem hikayenin gidişi hem de sonuç bakımından oldukça farklılığı zaten görüyoruz. William Golding Mercan Adası'ndaki e, başrol karakterlerin, yani çocukların isimlerini aslında olduğu gibi alıyor Sineklerin Tanrısı'nda. Ayrıca kitabın birkaç yerinde de Mercan Adası'na gönderme de yapıyor. Bu bariz belli yani. Mercan Adası'yla da ayrıldığı nokta şu ki, Mercan Adası'ndaki çocuklar daha çok pozitif yaklaşımı temsil ederken, yani aslında şöyle o Britanya'daki o pozitifliğin kopyasını sergilerken e, Sineklerin Tanrısı'nda şöyle bir şey oluyor. Oradaki çocuklar belli bir çıkar veya hatta şunu söyleyeyim, bir liderlik uğruna faşizme sürükleniyorlar. Sineklerin Tanrısı şöyle bir izlenim de bırakıyor. Toplumların, küçük veya büyük toplulukların, toplumların faşizme nasıl sürüklendiği hakkında veya faşizmin o toplulukları nasıl ele geçirdiği hakkında anlatım yaparken bunu bir alegorik şekilde yapıyor. E doğal olarak da evet, bu bir roman ama alegorik unsuru çok yoğun hissettiğimiz bir roman. Kitap boyunca faşizmi temsil eden Jack ve elindeki deniz kabuğuyla demokrasiyi temsil eden Ralph'in bir iktidar mücadelesini görüyoruz. Bu, buradaki deniz kabuğunun şöyle bir aslında olayı var. Çocuklar bir toplantı yapıldığında veya konuşmak istediklerinde o deniz kabuğunu ellerine alıyorlar ve konuşmaya başlıyorlar. Yani sırayla geçiyor.
Fakat Jack ilk başlarda bu durumu kabul etse de daha sonrasında e, sıkıntı çıkarmaya başlıyor. Aslında şunu da anlayabiliriz. Yani ilk başlarda kabul ediyordu, sonradan artık bir rakip, bir düşman yoluna girmeye başladı. Hani bir kurallara uymama gibi durumlar oldu. O yüzden aslında faşizmin e, ilk böyle kıvılcımlarını orada yakalayabiliyoruz aslında. Ralph istiyor ki işte ateş yakalım, duman çıksın, hani buradan kurtulalım. Jack istiyor ki avlanalım, devamlı avlanalım, avlanalım. Yani artık burada belli bir çatışma çıkmaya başlıyor. Daha sonrasında e, bu arada bu çocukların arasında Ralph'i hani bir şef olarak, bir lider olarak seçiyorlar. E, bu Jack'le Ralph tartışmaya başlayınca, yani daha doğrusu bir çatışma olunca aralarında onun liderliğini kabul etmiyor Jack. Jack tabi bu tartışmalardan sonra e, Ralph'in de liderliğini kabul etmediği için o çocuklardan ayrılıyor. Bir zaman sonra o diğerlerinin arasından da Jack'e katılanlar oluyor. Ve bu şekilde de hani kendi fikirlerini uygulayabileceği aslında bir ortam buluyor. E, şimdi kitaptan ziyade artık konuyu zaten anlattım. E, kendi fikirlerimi okuduktan sonraki düşüncelerimi aktarmak istiyorum aslında. Şimdi benim düşüncelerime gelecek olursak. E, kitabın ilk yarısı biraz evet sıkıcı geçiyor. Özellikle ilk seksen doksan sayfalarına kadar. E, neden sıkıcı geçiyor onu da söyleyeyim. Çok fazla betimlemeler var. İşte ada betimlemeleri, doğa betimlemeleri, bilmem ne betimlemeleri. Bilmiyorum yani fazla betimleme beni sıkıyor. Sizi sıkmayabilir, betimlemeden çok hoşlanıyor olabilirsiniz. O zaman tabii ki sıkılmazsınız. Ama ilk yarısında gerçekten bir düşük tempo var. O yüzden böyle artık o ilk yarı geçene kadar ya bıraksam mı devam mı etsem falan derken birden böyle bir yükseldi. Gerçekten beğendim. Asıl yükseldiğim, temposunu hissettiğim yer ikinci kısımdan itibarendi. Ee, ama orada da şöyle bir şey anlıyorum. Atmosferi güzel, daha böyle içine alıyor beni, o ikinci kısım, o düşük tempodan çıkmışım falan. Ama onu okuduğumda o ikinci kısımda şunu anladım. O birinci bölümde sıkıldığım, beni betimlemelerden ve artık boğulduğum yer oradaki atmosferlere aslında zemin hazırlamış. Yani onlarla bir bütün halinde olduğunu gördüm artık. Hatta şunu da düşünüyorum, yani bu kitabı okumakta biraz geç kalmış olabilirim galiba. Yani lise çağlarımda bu şekilde eserler okusaydım keşke. Hatta bu kitabı o zaman okusaydım keşke diyorum ama geç olsun güç olmasın. Lise çağındaki akrabalarınız, arkadaşlarınız, tanışlarınız kim varsa sizden kitap önerisi isteyen istemeyen, siz eğer güzel bir okur severseniz bu kitabı önerebilirsiniz. Gerçekten hani lise çağında okunabilir kitaplardan biri. Ha, bu demek değil ki üniversitede otuz yaşında kırk yaşında okuyamazsın. Hayır, onu demek istemiyorum. Hani biraz daha erken tanışılabilir kitaplar vardır ya. Sadece naçizane fikrim hani o yönde.
Yani o küçük arkadaşlarımızın fikirsel dünyalarına katkı sağlayacağını düşünüyorum. Zaten bu yorumu da her yerde alabilirsiniz. İzlediğiniz için... Ay güneş geldi. Gel, gel. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, bu biraz hazırlıksız bir video oldu. Ya dedim ben bunu hani tamamen ön yargıyla başladım. Güzel gitti. Ben bunu paylaşmak istiyorum dedim. Zaten aslında kafamda da böyle bir içerik vardı. Ama e, şu an biraz hazırlıksız, hatta hiç hazırlıklı olmadığım için biraz kısa çıkabilir video ama içeriğimin ilk videosu. İnşallah beğenirsiniz. Şunu da aklınızdan çıkarmayın. Bugün hazırlıksız oldu biraz. Neyse. Siz e, gerçekten beğendiyseniz kitap incelemeleri isterseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.